Dedik ve olabildiğince maddi manevi desteğimizi esirgemedik. Çünkü o çocukların mutlu olduğu zaman ben de mutlu oluyorum. Gölbaşı'nda 32 bin tane çocuğum, evladım var diyorum sürekli. Bunlar da bizim evlatlarımız. Onlar şu anda çok mutlular. Onların yüzü gülüyor. Doğal olarak onların yüzü güldüğü zaman bizim de yüzümüz gülüyor.
Ziçev bünyesinde başarılı bir eğitim hayatına devam eden özel gençlerimizin çok güzel emeklerinin karşılığı olan fotoğraflarını beraber görmüş olduk. Bu fotoğrafları bir jest yaparak kurumsal olarak kaymakamlığa bağışladılar ve biz bunları kaymakamlığın hizmet binasının duvarlarında sergileyeceğiz. Hem Ziçev'in hem bu gençlerimizin bu güzel emeklerinin tanıtımına bir katkımız olsun diye, bir farkındalık oluşsun ve kamuoyunun da ilgisi yoğunlaşsın diye bu konuda.
Gölbaşı'nda fotoğraf çekmeye başladılar. Bununla birlikte proje kapsamında İlçe Milli Eğitim Müdürü ve Kaymakamlığın da destekleriyle beraber çekilen fotoğraflarımız Kaymakamlık binasında sergilenecek. Yaptığımız etkinliklerle ilgili
Aslında bu yapılan çalışma hangi yönüyle bakarsanız bakın gerçekten takdire şayan bir çalışma. Bu arkadaşlarımıza yapılması gereken daha birçok hizmet olduğuna inanıyorum.
Vallahi güzel oldu ya.
Yapamayız. Çok güzel ya. Biraz.